Herkese merhabalar. Bugün eee Massive M T altı X L kutu açılımını yapıyoruz. İki takım. Böyle elimizi açıyoruz. Şöyle kutu açılımı. Bayağı da ağır. Evet, içinden de araç kokusu geldi. Çilingiroğlu Elektronik. Şurada da faturamız var. Bunu böyle alalım. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle. Bunu ters çevirmişim. Ben bunları çiftine altı yüz liraya aldım. Uygun aldım. İkisi bin iki yüz lira. Şöyle göstereyim. Poşetinde çıkıyor. Başka içinde şey yok. Yani kapaksız model. on altı santim. Evet. Şöyle. Ben altı yüz watt mı dedim az önce? üç yüz wattmış. Kolinin üstünde altı yüz watt yazıyordu da üç yüz wattmış. Şöyle artı eksi çıkışları bu şekilde. Ön taraf böyle. Hemen kağıt. Güzel bir sesi olacağına inanıyorum ben. Bir de böyle aynı şekilde. Bu kutumuzu da açalım. Bunlar da böyle iki takım. Videomuz bu kadar. İçinden bir şey çıkmadı zaten. Bir hoparlör gelmiş. İnsan bari kablo da gönderdi yanında. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın, size zahmet. Görüşmek üzere.
Everybody shake your body, everybody shake.